Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, elimizde bir tane halı yıkama makinesi var. Makinemiz çalışıyor. Lakin e, çok fazla bağırıyor. Şimdi bakın e, kısa göstereceğim. Bakın şu anda saat bire geliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Burası bir aile apartmanı olduğu için çok kısa çalıştıracağım. E, kimseyi rahatsız etmeyeceğim. E, size sesi dinleteceğim. Sonra sökeceğim arkadaşlar makineyi. E, makineye bakım yapacağım. Bakım yaptıktan sonra tekrar e, bakacağım. Ses düzeldi mi? Daha rahat çalışıyor mu? Şu an makinemiz boğuluyormuş gibi çalışıyor. Bir zorlanma var. Bakımlarını yaptıktan sonra arkadaşlar burada görmüş olduğunuz koltukları e, bu makineyle yıkamayı düşünüyorum. Bununla da ilgili videonun içerisinde kısa kısa sizlere paylaşırım. Şimdi sesi dinletip ondan sonra arkadaşlar e, cihazı sök sökmeye başlayacağız. Bakın sesi dinleyin. Evet arkadaşlar, daha fazla sesi dinletmek isterdim ama dediğim gibi saat bire geliyor ve dolayısıyla e, cihazda çok ses çıkartıyor. Bu işlemleri yaparken arkadaşlar mutlaka fişi çekin. Cihazınız bir e, fişe takılı olmasın. Yani Allah göstermesin, herhangi bir tehlike olmasın. Evet arkadaşlar, bu cihazlar, şu mandalları açacağız. Mandalları açtıktan sonra alt kazanı çıkardıktan sonra arkadaşlar burada alttan, altta vidaları var. Alttan sökeceğiz. Yani buralardan sökmeye çalışmayın. Buralardan da sökülüyor. Bakın burada tıpaları var. Ama biz alttan sökeceğiz. Çünkü motor kısmına inmemiz lazım. Filtrelerini vesairelerini temizleyip e, ondan sonra tekrar deneyeceğiz. Şimdilik videoyu burada durduralım. Söktükten sonra e, sizlere ufak ufak videolar e, paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi e, dediğim gibi saat şu anda geç ikiye doğru geliyor. Makineyi söktük. Gerekli yerlerini temizledik. Şimdi bu filtresini yıkıyorum. Yıkıyorum. E, yağ sökücü vesaire sıktık. E, aslında bir diş fırçası olsa daha iyi olurdu. Yoktu. Biz de şöyle kullanmadığımız bir tıraş e, fırçasıyla fırçaladık. Şimdi bunu kurutacağız, deneyeceğiz. E, bunun yenisini alacağız. Onu da söyleyeyim. Bunun yenisini alacağız. E, şu anda bunu çıkardık. Ve makinemiz e, gerçekten daha güzel bir ses vermeye başladı. Bunu çıkartacağız, kurutacağız, yıkayacağız. Sabahleyin artık deneyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu saat dediğim gibi şu an ikiye geliyor. Dolayısıyla e, bu saatte aile binası da olsa ne olursa olsun kimse e, böyle bir gürültüyü kabullenemez. Dolayısıyla Ee, biz de şimdi bunu yıkayıp tekrar kontrol edeceğiz arkadaşlar. Makinemizin genel olarak herhangi bir problemi yok arkadaşlar. Eğer bir makine çok bağırıyorsa bağırma sebebi yani makine yeterince hava almadığından bağırır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zaten ben burada bayağı bir yıkadım, bu yıkanmış hali. Normalde bakın şurası gibi olması lazım. Şu beyaz yer gibi olması, olması lazım filtrenin. Görüyorsunuz halini. E, dolayısıyla bu e, çok ince gözenekleri olan bir e, bez diyelim arkadaşlar. Bez değil de bu maddenin bir iş, başka bir ismi var. Filtre sonuçta. Havayı filtre yapıyor. E, bu filtrenin e, gözenekleri tıkandığı zaman zaten yeterince hava almayacaktır. Hava almadığı için de makinemiz e, beygir gibi affedersiniz bağırıyordu. Şu anda bunu çıkartınca zaten e, düzeldi. Biz tabii söktük, temizlik de yaptık makineye. Şimdi bunu dediğim gibi bu saatte anca yapabileceğimiz iş. Bunu e, merak ediyorum. Bunu sök, söktük, işte yıkayacağız, temizleyeceğiz. Sabahleyin e, artık fön makinesi de çalıştıramıyoruz. Çünkü niye? Saat geç. E, sabahleyin bunu kuruduğu kadar kuruyacak. Ondan sonra biraz fön makinesiyle kurutacağız ve yerine takacağız. Sabahleyin e, daha detaylı deneyeceğiz arkadaşlar. Böylelikle videomuz bu şekilde arkadaşlar. Yani e, makinemizin aslında sorunu neymiş? Filtreymiş. Yani bunun zaten mutlaka yenisini alacağız. Bunu bir daha söylüyorum. Ama biz tabii ki e, yüzde yüz emin olmak için ne yaptık? Bunu söktük. Ben bu tarz işler yapıyorum arkadaşlar. Genelde e, yani bakın şu kiri görüyor musunuz? Genelde böyle şeyler, bu tarz şeyler filtre ile alakalı oluyor. E, bunu sizlere göstermek istedim. E, umarım sizin de bu tarz bir halı yıkama makineniz varsa, e, böyle çok aşırı derecede yüksek devirde ses çıkartıyorsa siz de arkadaşlar ne yaparsınız? Zaten kullandığınız cihazı biliyorsunuz. Yani bildiğiniz bir cihaz olduğu için e, belli bir zaman sonra yüksek ses çıkarmaya başladığında acaba neydir, neden yapıyordur deyip e, paniğe kapılmanıza gerek yok. Bunu servisinden veya internetten sipariş verebilirsiniz. Çok da pahalı bir filtre olduğunu düşünmüyorum. Böylelikle bir faydalı videonun sonuna geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makinemizi dün akşam e, yapmıştık. E, saat geç olduğu için tabii ki e, ne yaptık? Çok fazla kullanamadık. Ama şu anda makinemizi sizlere göstermek istiyorum. Yanımızda tripod vesaire olmadığı için bazı e, görüntüleri gösteremedik. Yani toplarken vesaire.
Ama sonuçta e, burada amaç ne? Makinemizde gürültü vardı. Çok gürültülü çalışıyordu. Ne yaptık? E, belli başlı, başlı e, temizlikler yaparak görmüş olduğunuz gibi ev ortamında arkadaşlar şöyle bir ufak bir alet çantası içerisinde üç beş takım var. E, ufak bir müdahaleyle makinemiz ne oldu arkadaşlar? Yenisi gibi çalışmaya başladı. Hemen size göstermek istiyorum. Arkadaşlar e, videonun başında makine adeta eşek gibi böğürüyordu ama şu anda gerçekten güzel çalışıyor. Eskisi gibi oldu. Şurada bir adet filtresi var. Bu filtreden e, ve içerisinde bazı pisliklerden kaynaklı e, makinemiz bağırıyordu. Sonuçta burada e, dün gördünüz yıkarken, bakın yıkanmış hali. Şöyle bir saniye. Bakın yıkadık. Sanki yeni gibi oldu. Tertemiz. Kuruttuk ve içerisini birazcık temizledik. Dolayısıyla makinemiz ne oldu arkadaşlar? Eskisi gibi oldu. Şu an uzun yıllar e, makinemizi tekrar kullanıma hazır hale getirdik. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, videomuzu paylaşıp başka e, bu tarz makinesi olan arkadaşlara da yardımcı olabilirsiniz. Çünkü bunlar pahalı makineler arkadaşlar. İnsan e, bir şey olduğu zaman korkuyor, bozulacak diye. E, orada görmüş olduğunuz filtre ve içerisinde bazı bir takım sağına soluna kaçmış saçlar, iplikler, buna benzer şeyler vardı. Onları da temizledik. Başka da bir şey yapmadık. Makinemiz şu anda görmüş olduğunuz gibi çalışır bir vaziyette. Sağın solun tozunu da sileceğiz. Sahibine teslim edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi bunu yapmak için herhangi bir atölyeye ihtiyacımız da yok. Yerde halının üstünde yaptık. Ben pisletmedim ama siz yere bir şey serebilirsiniz. Dolayısıyla böylelikle faydalı bir videonun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, hala kanalımıza abone değilseniz abone butonuna, videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız oradaki zili tıklayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka faydalı videoda görüşmek üzere diliyorum. Allah'a ısmarladık efendim.